Bu kapattı.
Evet, şu anda İzmir Doğal Yaşam Parkı'ndayız. Tavus kuşlarının olduğu bölümde. Tam da sunumlara uygun bir şekilde tavus kuşunun erkeğinin dişisine. Evet, dişiler. Dişilerden bir örnek. Son derece koyu ve karanlık renkleri varken erkekler
Çekeyim. Gel anneciğim. Aybars.
Dur kız Sude. Tam fotoğraf çekecek hemen atıyor. Dur dönsün bu tarafa. Lan dur diyorum ya.
Evet.
Gel Aybars. Gel anneciğim.
Korktu Sude senden. Gidiyor bak korktu da.
Bak çok da kanatlarını açıyor. Çok da kanatlarını açıyor. Al al. Gel. Al buraya çok attım. Dur bir tane daha. Buradakilerini ye. Gel, gel buradakilerini ye.
Evet. Erkekler dişilere bu şekilde gösteri yaparak etkilemeye çalışıyorlar. Şu anda arkadan görüyoruz. Dişiler şu anda orada kendi hallerindeler. Evet, şurada bir tane daha var. Onu görelim. Evet, şu an kapatıyor kuyruğunu. Evet. İzmir Doğal Yaşam Parkı'ndaki bu durum cinsel seçilimin en güzel örneklerinden bir tanesini görmemizi sağlıyor şu anda.
Bildiğiniz gibi doğal seçilim normalde böylesine büyük kuyrukları destekleyemeyecek bir evrim mekanizmasıdır. Halbuki bu canlılar bu kuyrukları hayatta kalmak için değil, üremek için geliştirmişlerdir. Çünkü gördüğünüz bu parlak renkler ve kuyruğundaki renk farklılıkları dişilere ben e, sağlıklı bir erkek bireyim, yeterince güçlü proteinler üretebiliyorum, yeterince güçlü yapıdayım, beni tercih etmen senin açısından da faydalı olur anlamında bir mesaj vermektedir. Bu yüzden sadece hayatta kalmak önemli değil, evrimsel süreçte üremek de gerekiyor. Bu yüzden doğal seçilimle cinsel seçilimin birbiriyle çeliştiği bir durumun en canlı örneği tavus kuşları. Ee, Darwin ilk olarak doğal seçilimi keşfettiğinde, fark ettiğinde ve bunu tanımladığında tavus kuşlarını bir türlü açıklayamadığını fark etmişti. Çünkü bu büyük kuyruklar onların hayatta kalma mücadelesinde dezavantajlı konuma düşmelerine neden oluyor. Ve ya, e, yazdığı notlarında tavus kuşlarını her gördüğümde midem bulanıyor şeklinde bir ifade kullanmıştı. Şu anda dişileri çağırmak amacıyla çığlık attıklarını görüyoruz ve dişiler de aslında buna tepki veriyor. Dişiler de buna tepki veriyor. Evet, daha sonrasında Darwin e, evrimsel süreçteki tek amacın hayatta kalmak olmadığını, aynı zamanda üremenin de gerektiğini fark etti. Ve bu açıdan baktığı zaman gördüğü bu kuyrukların erkeklerin dişilerinin tercih, pardon, dişilerin erkekleri tercihinde rol oynadığı yönündeydi. Evet, son kez e, şunu gösterdikten sonra
Bir tane sen ye, bir tane o yesin. Tamam abi, bir tane o yesin. Bir tane sen ye. Hadi bakalım. Bir tane de sen ye. Ağzın dolu mu hala?
Allah dokunamadım. <laughs> Bir şunu tutar mısın? Birazcık. Yok.
Ne?
Evet, şurada dediğim gibi son kez. Evet. Burada erkeğin şovu hala devam ediyor. Kafes içerisindeki dişi kuşlara. Evet, gördüğünüz gibi bu parlak renkleri dişiye dişiye ben sağlıklı bir erkeğim mesajı vermek için. Bakın, evet, şu hareket
Ya bir dursana ya.
Bu hareket.
Bir sürü nazar boncuğu var burada üstünde.
Görüyor musun babacığım?
Hı.
Muhteşem.
Muhteşem bir şey bu ya.
Resmen şov yapıyor bize ha.
Bakar mısın? Şunun renklerin güzelliğine bakar mısın?
Ya resmen şov yapıyor ya. Bak.
Bu şu anda kur yapıyor. Değil mi? Dişilere kur yapıyor şu anda.
Evet, sıradan insanların sandığının aksine tavus kuşunun insanlara şov yapmak gibi bir amacı olmadığı gibi şu anda tek aklından geçen en kısa sürede bir dişiyle çiftleşebilmek ve soyunu devam ettirebilmek. Orada da şovların devam ettiğini görüyorsunuz. Bu arada arkada sülünler. Evet, ekip arkadaşım Seray ve ben. <laughs> Evet, İzmir Doğal Yaşam Parkı'ndan bildirdik.